Merhaba arkadaşlar, yıllardır kendime yaptığım kozalak şurubunu bu sene size de yapmaya karar verdim. Bakın çamlardan küçük küçük bebek kozalaklar toplandı. Bu şekilde odun ateşinde yaklaşık 3 saattir kaynıyor arkadaşlar. Kozalakların reçinelerinin iyice çıkmasını, şerbetine işlemesini sağlayacağız. Renginden de anlayacaksınız. Artık bayağı böyle reçinelerini de dışına verdiler. Bebek kozalakları hatta parçalandı. Süzerek koyacağım bunu. Şurup gibi arkadaşlar, sabahları aç karnına bir kaşık aldığınızda şifa olacaktır eminim size. Geçmeyen öksürüklerinizde, astım, bronşit, alerjik hastalıklarında, en önemlisi bağışıklık sisteminizi güçlendirecek doğadan gelen bir şifa arkadaşlar. Kesinlikle ilaç olarak düşünmeyin. Doğanın bize verdiği bir şifa olarak düşünün.